Vallahi çok fazla etkiliyor çocuğum. Orta tabaka diye bir şey kalmadı yani. Orta tabaka bitti. Ee, çok zor bir durumda herkes. Yani fiyatlar çok yüksek.
Peki sizi?
Aynı şekilde bizi de çok etkiliyor herkes gibi. Yani e, üst tabaka olan insanların hayatları çok fazla etkilenmedi ama e, maalesef ya bizler de yine şükrediyoruz. E, Bir şekilde hayatımızı sürdürüyoruz ama çok zor durumda olan insanlar var maalesef.
Çoğu insan zorda. Yani bizler tamam orta tabakayız. Hani bir şekilde hallediyoruz ama yüzde sekseni zorda. Zor geçiniyor yani.
Eski, eskisi gibi Ramazan sofraları kurabiliyor musunuz?
Yok. Yani eskisi gibi kurulmuyor. Eskiden bol et, her şey boldu ama şimdi kısıtlı kullanıyoruz yani. Bizler bile kısıtlı kullanabiliyorsak yani bu şey asgari ücret alan, asgari ücretle geçinen kişiler çok zor.
Yani ki biz çok zorluk çekmiyoruz ama.
Aç desem olur yani.
Evet.
Böyle.
Bu akşamki iftar menünüzde neler var?
Bu akşam iftar menümüzde neler var Ebru?
Ee, kuru fasulye pilav, <laughs> köfteli patates var, ee, çorba var.
Kuru fasulye, pilav, çorba,
O şekilde.
Peki sizce Ramazan sofrasının olmazsa olmazı nedir?
hurma. Hani ilk şeyde açılışta hurma gerekir, zeytin. Ama zeytini de hurmayı da almak yani çok zor. O bile e, iyisini almaya kalkarsan zor yani, yetişmesi zor. Dediğim gibi bizler biraz çok zorlanmasak da ama çoğu zorlanıyor.
Bizim mesela kendi zeytinimiz var. Bir şekilde şansımız var. Onu yiyebiliyoruz ama bir kilo bir zeytin şu an ne kadar almak isteyenler zorlanıyor olabilir yani.
Zeytini bile alamayan var çocuğum. Biz hani kendimizin olduğu için biraz daha iyi yiyoruz da ama olmayan zeytini bile zor yiyor.
Evet.
Çünkü iki yüzden, yüz elliden iki yüzden aşağı zeytin yok.
Evet.
Onun için bu millet öyle bakıyorsun kalabalık ama çoğu kuru kalabalık. Yani alışveriş yapan çok az.